Yığılca Belediyesi tarafından düzenlenen Yığılca Arı ve Bal Festivali renkli görüntülerle başladı. Yığılca Belediyesi festivali düzenlenen yürüyüş ile başladı. Mehter takımının gösterisiyle ilçe girişinde başlayan kortej yürüyüşü belediye önünde son buldu. Kortej yürüyüşüne Yığılca Belediye Başkanı Muzaffer Yiğit, AK Parti İlçe Başkanı Kerem Yalçıner, Yığılca Belediye Meclis Üyeleri, güreşçiler ve vatandaşlar katıldı. Halkın ise mehterana ilgisi büyüktü. Yığılca Belediye Başkanı Muzaffer Yiğit, "Her alanda halkımızın huzur ve mutluluğunu ön planda tutuyoruz. Bu amaçla halkımızın mutluluk duyacağını ve neşeleneceğini ümit ettiğimiz için bu festival programımızı tertip ettik. Mehteran takımının eşliğinde kortej yürüyüşüyle şenliğimizi başlattık. Yağlı güreş müsabakalarımızı izleyeceğiz. Akabinde de akşam halk konserimiz olacak. Gördüğümüz kadarıyla halkımız etkinliklerden memnun. Yüzlerindeki tebessümü görmek bizleri mutlu ediyor" ifadelerinde bulundu.
Sayın Başkanıma takdim edecekler ama başkanım bir kelime etmek istiyor.
Değerli Yığılcalı hemşehrilerim, özellikle sizlerin huzurunda olmaktan,
Biraz yaklaştır başkanım. Mikrofonu ağzınıza doğru yaklaştır.
sizlere hitap etmekten tabii ki mutluyum. Biliyorsunuz 2014'ten bu tarafa yaklaşık 5 yıl yakın bir süre zarfında ekibimle birlikte Yığılca'mıza ve sizlere hizmet vermek için uğraşıyoruz. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Ama Yığılca'da belki de bugün baktığınız zaman hayal bile edilemeyecek işler meydana geldi. Güzellikler meydana geldi. Bugün eğer hastamızı evimizden alıp tekrar evine teslim ediyorsak, eğer cenazemiz olduğu takdirde hiçbir ücret talep olmadan vatandaşımızın en ufak bir sıkıntısında yanında oluyorsak, tabii ki bunlar güzel şeyler ve aynı anda Yığılca'mızda bugün mega edecek projeler gerçekleşiyorsa, Yığılca'da şu anda soruyorum sizlere, sizlerin yüce kalplerine, yüce vicdanlarına soruyorum. Yığılca'daki çalışmalarda memnun musunuz arkadaşlar? Şimdi tüm bunlar yapılırken tabii ki Yığılca'mızın önünü kesmeye çalışan ufak da olsa bir sıkıntı grubu çıkıyor. Bunlara da itibar etmemizi rica ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.